Sinema televizyon bölümü öğrencilerini alana alıyoruz. Ersin Erşitay, Arya Polat, Safan Teymur, Maria Kohnavar, Ela Bilgin, Aysel Hamidova, Buse Öğretici, Kadir Efe Coşkun ve Tuananaztiryaki. Büyük alkışlarınızla.
Arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Evet, devam edelim izninizle. Daha çok fotoğraf çekeceksiniz. Umarım daha çok çok fotoğraf çekersiniz ömür boyunca. Üniversitelerde, evlilik törenlerinde, torunlarınızı kucaklarınıza alırken, mesleki sanatsal başarılarında umarım hep fotoğraf çekebilirsiniz daha uzun uzun yıllar.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Ama şimdi bütün on ikinci sınıflarımız kocaman bir alkışı hak ediyorlar.
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Şimdi törenin resmi kısmına geçeceğiz.
Sesin uzaklaşır her bir
İstiklal Marşı ve saygı duruşu için velilerimizi kendi alanlarına rica ediyorum.
kalmadan gidiyorum.
Resmi törenin başlangıcında sizleri önce saygı duruşuna davet edeceğiz ve saygı duruşunun ardından da müzik bölümü hocamız Nurcan Maya yönetiminde İstiklal Marşı'nı söyleyeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Oturabilirsiniz, istirahat edebilirsiniz. Konuşma kısmına geçeceğiz. Hepimizin bildiği gibi bu koşullarda, bu ülkenin içine düştüğü kültürel çoraklıkta tutup da bir Güzel Sanatlar Lisesi açma fikri, idare etme fikri hepinizin de bildiği gibi gerçek bir Don Kişot'luk. Çünkü işe daha tecimsel yerden bakacak olursak burada herhalde bir ticari yatırım yapmaya kalktığınızda ilk yapmanız gereken şey bir Güzel Sanatlar Lisesi açmak olmayacaktır. En basitinden ehliyet kursu açmak daha ticari bir şeydir, daha ticari bir yaklaşımdır. Hem onu açacaksınız, hem ilkelerinizle burada duracaksınız, hem de diyeceksiniz ki şu kadar sayıda öğrenci alacağım, cebine her para koyan bu kapının anahtarını, bu okulun kapısını açamaz diyeceksiniz. Bu gerçek bir Don Kişotluk. Evet, okulumuzun kurucusu Sayın Murat Özteke geliyor konuşmasını yapmak üzere.
Hocam, teşekkür ederim. İlk defa değil, katıldığım bir mezuniyet töreni. Duygularım karma karışık. Bu çocuklara veda etmek bana çok çok güç geldi. İnşallah yollar açık olur. Bu güzel çocuklarımızı yetiştirip bize teslim ettiniz. Biz de ümit ediyorum ki en güzel şekilde onları buradan mezun ettik. Yollar açık olsun. Başarılarla dolu olsun diliyorum. Ve e, bu güzel öğrencilerimize bu kadar zaman boyunca çok büyük alaka gösteren, işini en layıkıyla yapan bütün öğretmenlerimize, okulumuzun bütün çalışanlarına bir alkış rica ediyorum.
Okulumuz okuldan ziyade bir kulüp aslında, hem okul hem kulüp. Bu kulübün üyeleri birbirlerine hayat boyu destek oluyorlar. Buradan mezun olan çocuklarımız gittikleri yerlerde birbirlerine arka çıkıyorlar. Ve network onlar için çok faydalı oluyor. Şimdi bu çocukların kendi aralarında hem kendi sınıflarındaki arkadaşlarla iyi ilişkiler içinde olması, hem de diğer bölümlerdeki arkadaşlarla çok iyi ilişkiler içinde olması, bu ilişkilerin sadece insani, arkadaşça olan değil, iş ilişkisini kurması bizim için çok büyük artı oldu. Çocuklarımız için artı oldu. Buna devam etmelerini arzu ediyorum. Ve ileride hocalarını unutmamalarını temenni ediyorum. Ve konuşmamı burada sonlandırıyorum. Tekrar başarılar diliyorum.
Önceki mezunlar unutmadığı gibi, bunu yürekten söylüyorum, onlar da unutmayacaktır. Hatta kimi zaman dur arama, provadayız, şimdi oyuna çıkıyoruz diyecekler ama onlar yine arayacaklar, yine gelecekler ve en önemlisi yine sormaya devam edecekler bize. Ama umarım kişisel olarak dileğim bir gün biz onlara sormaya başlarız. Şu rolü nasıl oynuyor ya da gelip bu oyunu yönetir misin diye. Öyle olacak. Şimdi aramızda öyle bir isim var ki, yine kişisel bir yerden söylüyorum, özür dilerim, öyle mühim bir isim var ki, fiziksel olarak okulda bulunduğu zamanda da, bulunmadığı zamanda da elini teker teker, emin olun ki teker teker hiçbir öğrencinin sırtından eksik etmeyen, dışarıda, içeride yaptığı her işte okulun bayrağını gururla dalgalandıran, varlığını her an hissettiğimiz kurucularımızdan Sayın Yelda Kırçoğlu. Buyurun.
Biraz sıkı hocam. Öncelikle hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Az önce hocalarımla konuşurken bu kaçıncı diye bir düşündük galiba. Benim adıma on yedinci. Yaş aldık, yaş alıyoruz. İlk Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi'ndeki ilk yılı hatırlıyorum. Yani ilk kuruluş ve benim aktif olarak yer aldığım. Duygulu, duygulandım ki şu anda. Vallahi duygulandım ya. Hoş geldiniz öncelikle. Vallahi. Şimdi her biri birbirinden yetenekli, hayalleri olan, bizim geleceğimiz klişe bir cümle gibi görünse de gerçekten geleceğimiz gençlerimiz. Öncelikle böyle yüksek bir alkış istiyorum. Çok yüksek bir alkış istiyorum.
Biz yetişkinler olarak da gençlerimizin hayallerini kırmadan, kırmadan, devirip dökmeden, örnek olarak, rol model olarak onların dünyasını, onların dönüşen dijital dünyasını anlayarak, halden anlayarak onlarla yan yana yürümeye devam edeceğiz inşallah. Çocuklar, her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Yüreğinizden geçirdiğiniz her şey gerçek olsun. Önünüze çıkacak engellere de kulak asmıyorsunuz. O engeller zaten sizin gücünüzün yanında sönüp kalır, devrilir, dökülür, gider. Tebrik ediyorum hepinizi. Hoş geldiniz tekrar. Sağ olun.
Bu yüreklendirici, motive edici konuşması için Yelda Hanım'a, Yelda Kırçuval'a çok teşekkür ediyoruz. Ve bir başka isim. Evet, burası bir güzel sanatlar lisesi ama burayı bir fizikçi yönetiyor. İyi ki de bu okulu bir fizikçi yönetiyor. Çünkü şaka bir yana kültürün, sanatın bilimsel yöntemlerle öğrencilere ulaşması için ancak böyle müspet bir kafaya ihtiyaç var. O müspet kafa her zaman işini yapamıyor. Çünkü çok iyi bildiğiniz gibi bu dört yıl boyunca sadece eğitim, program değil, çocuklarımızın hangi saatte hangi ilacı alması gerektiğine kadar takip edip, mesaisi hiçbir zaman bitmeyen, yedi yirmi dört bir arada çalıştığımız çok kıymetli müdürüm Sayın Salih Erol.
Evet, bu güzel sözlerden sonra konuşma yapmak biraz zor olacak hocam. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diliyorum. Müsaadenizle konuşmama geçeceğim. Sayın kurucum, değerli misafirlerimiz, kıymetli öğretmenlerim ve sevgili gençler. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı mezuniyet programımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Dünyanın incisi İstanbul'da Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi kuruluşundan beri beş kıtada sayısız ödüller almış, geleceğin sanatçılarını yetiştirmiş, sanatçılara kucak açmış, sanata yön vermiş, sanatçılara örnek olmuş, çeyrek asırlık tarihiyle, eğitimiyle, sanat anlayışıyla zirvede tek başına yola devam etmiştir.
Şimdi bugün bu bayrağı siz gençler, iki bin yirmi dört mezunlarımız teslim alarak dünyanın her yerinde, sanatın var olduğu her alanda başarıyı temsil edeceksiniz. Unutmayın ki başarı tesadüf değildir. Bu bir eğitim ve ekip işidir. Yanımızda duran sizlerin, geleceğin sanatçılarından aldığımız o ışık, yüreklerinizdeki o güçle sizleri mezun etmekten büyük bir gurur duyuyoruz. Tabii ki sizlerin üzerinde emeği olan kıymetli öğretmenlerimiz, başta müzik alan başkanımız Nurcan Maya, resim alan başkanımız Mine Nefise Dinçer, tiyatro alan başkanımız Erkan Sağlam, sinema televizyon alan başkanımız Yelda Kırşoğlu ve başta bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Bu kıymetli ekibime ve bütün personelime, destek veren herkese, emeği geçen herkese buradan tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki unutmak gerekiyor. Mimar Sinan'ın temel taşı, öncüsü, kurucusu, bize her zaman yol gösteren yıldızımız Sayın Yelda Kırçoğlu'na, geleceğimiz olan gençleri bize kazandırdığı için teşekkür eder, minnetlerimi sunuyorum. yedi gün yirmi dört saat demeden her anımızda bize destek olan, öğrencilerimizle ilgili tek tek ilgilenen, onlar için projeler üreten, bu çatı altında bizi birleştiren Sayın Kurucumuz Murat Özteke'ye teşekkür eder, kendisine iletmek istiyorum. Evet, sizlere sağlıklı, başarılarla dolu güzel yıllar diliyorum. Yolunuz aydın, bahtınız açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Yine hiçbir okul yoktur ki herhalde okul idarecisi, okul müdürü öğrencileri okuldan yollamaya çalışsın. Akşam dört, beş, altı ve hatta çok aile içi bir yerdeyiz şu anda. Söyleyeyim, sabah dört buçuk çalışmaya geliyorlar ve bütün bunların dışında yedi yirmi dört tabii ki Salih Bey onların her şeyiyle ilgileniyor. Ben de huzurlarınızda bir kere daha teşekkür etmek isterim.
Evet, galiba nefeslerin tutulduğu bir an. Benim için yine de yine tekrar tekrar söylüyorum ki sunumu pek kolay olmayan bir iş. Yani bunca yıldır bir şekilde sahneye çıkıyorum ve seyirci bir şekilde takdirini gösteriyor ama bu hepsinden daha zor çünkü çocuklarınızla karşı karşıyasınız ve her sahne ve hepsinin yüzünde Memo'yu, Cemo'yu ve Tomris'i görüyorsunuz. Kolay bir şey değil, samimiyetle söylüyorum. Şu anda sadece Memo cevaplamaz. Şimdi o çocuklardan biri bu yılın birinciliğini hak etti. Yürekten alkışlarınızla kendisini sahneye davet ediyorum. Bu yılın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı Mimar Sinan Güzel Sanatlar e, Lisesi'nin okul birincisi Alperen Efe Esmer.
Şu an bu büyük onuru yaşadığım için o kadar mutlu ve gururluyum ki. Herbi hocamın gözlerine baktıkça dört yıl önceki Alperen Efe'nin heyecanını tekrar hatırlıyorum. Hiç unutmuyorum, yetenek sınavına girdiğim ilk gün Eraslan hocam oyunculuk için bize çocukların dışarıdaki büyülü dünyada gördükleri bu işin sadece yüzde beşi. Ama biz burada her şeyden önce sanatçı yetiştiriyoruz demişti. Babam da bana ahilik kültüründeki ustası tarafından pişirilen, yetiştirilen anlamına gelen usta çırağı ilişkisini örnek vererek eğitimin önemini vurgulamıştı. Bu sözleri böyle dört yıl boyunca okul hayatımda bizzat deneyimleyip hem oyunculuğa hem de hayata farklı gözlerle bakma fırsatı yakaladım. Emek verdiğim her işe en iyisini yapmak felsefesiyle yaklaştım. Gerçekçi bir şekilde hayal kurmaktan ve onlara inanmaktan hiç vazgeçmedim. Çünkü kurulan hayalleri gerçekleştirmeyi biz bizden öğrendik. En büyük hedefim ise atamızın inandığı Türk gençliğini tutkum olan bu meslekle tüm dünyaya göstermek. Bu Ee, biz sanatsever öğrencilere okulun kapılarını açarak hayallerimizi gerçekleştirmemize imkan tanıyan çok değerli okul kurucumuz Murat Özteke'ye, okul müdürüm Sayın Salih Erol'a, tiyatro bölüm Eraslan Sağlam'a, ayrıca okulumuz üzerinde çok katkısı olan Sayın Yelda Hiçuval'a ve üzerinde emeği olan tüm alan ve kültür hocalarıma, okul idaresi ve personeline sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve müsaadenle şükranlarımı iletiyorum. Ve sevgili, sevgili edebiyat hocam, Seval hocam bana hep hakikatin bir köşesi var.